Hadi inşallah sıcak değildir. Aa, tamam. Su, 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 su. Oh. Vallahi çok iyi gitti ya. Neyse, bulaşık işleri var ama yapacak hiçbir şey yok. Oh be, yani sonunda. Aa! İmdat! Örümcek! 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 Aa! Aa, olmadı. Aa! İlaç! İlaç! Lavabomuz lazım. Aa! Ya işte öyle kanka ya. Ha? Örümcek mi bu? Lan git! Ay sizin hayvanlarınız mı var? Ee, merhabalar. Değdiremiyoruz. Ee, aa! Ay! Ee, ee, şey. Ee. Ay hayvanınız mı var? Allah! Ah! Yerim seni, yerim. Ay çok güzel. Yerim seni be, yerim. Hadi bakalım. Baba, baba, baba. Sınavımdan, e, al, sınavımdan e, seksen aldım.
Aferin oğlum, sana PlayStation beş alacağız.
Ne? Yaşasın! Baba, baba, baba. Sınavdan doksan aldım. Ne?
Komşunun çocuğu yüz almış.
Ay siz şaka mı yapıyorsunuz ya?